Kızım yapma bir dur be. Hadi hadi acele oh, edin. Be. Ay tamam be abi giydiniz tamam, be. işte be. Flash flash flash. Arkadaşlar haberi <laughs> duydunuz mu? Yağlı bir müşteri dükkanı kapattı şipşak. Oley be oley. oley. Oh, ya yadık oh, oh. hadi. Çok şükarlı. Kardeşimsin be Rıza. Meyhaneyi kapattılar demek. Hiç çalasım yoktu zaten. Eve gidip ense yapacağım. <laughs> ne bakıyorsunuz yanlış bir şey mi söyledik kardeşim? Allah'ım. Meyhane yani kapatmanın ne demek olduğunu bilmiyor musun sen? Hı -hı. Galantor bir bora bastırır parayı, bir tek ona çalıp oynar. He. Hı. Kesin eski kulağı kesiklerdendir. Eski zenginler böyle olur işte. Hı? Delikanlı, mert, hı. Cömert, hı. tıpkı bu adam gibi. Ya öyle bir çalıp oynayalım ki... ...coşturalım herifi. Hı. er gece kapatsın beyali. Allah! Yürü hadi. Hadi, hadi. Hadi. Hadi, <laughs> hadi. hadi, hadi. Lan Allah Feriha'yı de yakışıklı olsa, bir ara beni de kapatsa. Ama saçımı başımı bozdurur. Ya hadi kardeşim. Kardeşim. Hadi ya. ya hadi kardeşim hadi yürüyün çıkacak ya. ne zaman gelecek bu müşteri? Hadi asılın be. Şu güzel insan için en güzel notaları basın. En güzel solfejleri geçin. Allah'ın yalakası. Deliği görmedi, parçaları sıvama eme. Daha görmeden herifin güzel olup olmadığını nereden anladın? Hissederim be pembe. Ürek meselesi. Sen de ürek olmadığı için anlamazsın. Hmm. Saçım da bozuk. Ettim abi. Sen mi kapattın dükkanı Biz... abi? Kral adamsın şimşak. Mekanı <laughs> kapatan götün yerine etemmiş. Aa, etem miymiş? Kapatacağız tabii Rıza'cığım. <laughs> Doştan da o kadar parayı niye kazandım ben? Harcamak için. Garson <laughs> gel. Buyurun abi. Buyurun. Nay yaş yüreğinin ayarı bozulmuş senin. Bir veterinere göstersen onu canım. Neye durduk? Çalsanız ya. Emin çalarız etemim canım benim. Sırf benim için mi kapadın meyhaneyi? <laughs> mucuk lan mucuk. Saçım bozuk kusura bakma. Ben bu çalmam arkadaş. Nein Yunus nein. Çalacaksın. Hı. Bu gece benim malımsın sen. Satın aldım seni. Aa. Ne istersem çalacaksın. Çal bakalım. <laughs> uvak vak vak uvak vak vak, vak. kuyruğun ne, ne. ne güzel müzik zevki vardır adamın. Çal. Haydi. Ku bak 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 ku bak bak bak. Kuyruğu. Bu pembe gülleri pembemin <laughs> başından aşağı dök kızacığım. Pembe ne Pembe. Hemen ne abiciğim. Hemen abiciğim. Ku bak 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 ku bak bak bak. Aman kuyruğum deride. kuyruğum yok kuyruğum yok. Yüzerim deride. Canım ne vardı? Ay canım. <laughs> Ethem abinin yalan hediyesi. <laughs> Dük. Dük. Küçük annem sen dün. Ne iştir? Bak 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 vay canım. Sağ ol etimi. Mucuk mucuk. <laughs> Bana bak şunları al bir kenara koy. Dök ve sonra satacağım ha ona göre. <laughs> dananın kuyruğu kopacak. <laughs> hem şarkı söyle, hem ben de dans. Ya dur ya, ne yapıyorsun yaprak Aa. ya? Ya Allah aşkına yapma ya. Ay neler görüyorsun Anla. anlat. ya ne olur orada? Aman eleşme şuna be, bırak şunu. Sana. Ya. tut. Hadi. Ay. Ya Allah aşkına ya. Ya. Bana bak. Ay. Ay. Dal yaprak mısın? Ay. Erno. Uzak dur beni ondan. Onları patlatırım. Patlak patlak gezersin. Kız yözesin. ayıptır be. Oh. Be. Hiçbir şey yapamazsın. Babam sırf benim için satın aldı hepinizi bu gece. İstediğimi yaparım. Ya Sultan, Sultan. Sultan. Ablacığım. Ferhat'ı istiyorsan önce Sultan'la ayırman lazım. Bilmem anlatabildim mi ablacığım. Oh. İyi de nasıl ayıracağım? Kız düşmüyor ki Ferhat'ın yakasından hiç. Orasını bana bırak abla. Ayıptır söylemesi uzmanlık alanımızdır. Oh. Kim bilir neredeler? Neredeler? Allah Allah. Allah Allah. Hayrola komiserim çok endişeli gördüm sizi. Çok endişeliyim be Salih. Bana bak. Başlarına bir şey mi geldi acaba? Kimin başına be komiserim? Ben de meraklandım şimdi. Cık, Yunusların başına be Salih. Gün boyunca bekledim. Kavga edip gelmediler. <laughs> Gülme Salih. Gülme. Bak saat kaç oldu hala yoklar ortada. Allah korusun ya başlarına bir şey geldiyse? Bunlar sizin psikolojinizi bozmuşlar. Bence siz yine bir psikoloğa görün. Bir gidip baksam mı acaba? Ha? Mümkün değil. Şimdiye kadar çoktan kavga edip gelmeleri lazımdı. Kesin başlarına bir şey geldi. Üff. Ne oluyor be? Adam gibi çal, adam gibi. Haydar Kaytarma. O kadar para saydım ben sana. Bu senden daha iyi çalarım. Ha madem daha iyi çalarsın, bir dakika. Tak şöyle bir monte edeyim bakayım şunu şuraya. şey delir, şey şey çal bakalım. Sen, çal bakalım. söyledim ben. A bir çal bakalım. sen dedim sana. Yok çalarsın, Şimdi kıracağım kafanı kırar. Ay, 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 koş koş koş. ay, bak ay, bak. Ay Ay çıkışın şey şey bize kavga etmek ya. Aa, ben, ben. Geldiler işte Aaaa. Şimdiye kadar hiç aksattıkları Aaaa. mü zaten? Bu Aa, konuda çok Aaaa. Aaaa. bakalım Aaaa. belaları. Hani bu sefer ben Aaaa. Susun Aaaa. susun, Susun! Aaaa. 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 be! Aaaa. Aaaa. Cevap verin bakayım. Nerede kavga ettiniz? İlk kim kime sataştı? Niçin sataştı? İlk kim kavga çıkardı? Ben cevap vereyim komiserim. Pardon. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyim? etme. Sözlü sınavı yapmıyoruz burada. Yazı. Anlat şunu. Pardon. Anlatayım komiserim. El er bir şey gene bu götün gelini dış mihrakın başının Aa. altından <laughs> çıktı komiserim. <laughs> Görgüsüzsün. Meyhaneyi kapamış. Parasıyla hava atar. Git oradan ayağa! Ne hayat e işledi adam be! Söyleyin ha ne suçu vardır bu adamın? Zengin olmak suç mudur komiserim? Komiserim, o kadar para verdik, beyhaneyi kapattık. Bir de üstüne dayak gitti. Ee, bedava dövmüyoruz Ethem'cim, kusura bakma. Niye kavga ettiniz be adam? Komiserim, bu gelli Ethem, abimi kafasına madalya fırlattı. Yalan! <laughs> ee, komiserim, çok affedersiniz. Bu şuvayn da klanetini benim monte etmeye çalıştı. The... Yeter be yeter. Ulan parti kongresine çevirdiniz burayı be. Her kafadan bir ses şey çıkıyor. Çıkın dışarı. Salih at bunları dışarı. Bas hadi hadi. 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 Yürü be. Yürü be. Komiserim. Müsaade ederseniz bir şeyin altını çizebilir miyim? Çiz. Mustafa <laughs> ah. Firiman. <laughs> O karduk alamam. biri var. Kızına, şunlara baksana. Çok güzeller değil mi? Çok şıklar. Güzel kızım, ben ekşem. Niye çıkarttın bunları be kızım? Yaş bak be. Kızana ne güzel dikmişim değil mi? Çok yakışır bebeğime. Bak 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 bak. Bunu da bebeğimin fındık başı üşümesin diye almışım. Bak. Kızım, güzel kızım. Her şey var bebeğimin ana. Her şey var. Bir tek kendisi yok. Kız ana benim niye bebeğim olmaz? Bak gazetede okudum. Yetmiş yaşındaki bir karı bile doğurmuş. Ben niye doğuramam? Aman be kızım. Koşunları <laughs> yerine. Üzme kendini. Allah büyüktür. Her şeyin bir çaresi bulunur. Gün doğmadan neler doğar. Demen ekşem güzel kızım. <laughs> Üzülme de oğlum, sıkma canını. Ben Menekşe'nin üzülmesine üzülürüm be ana. Öyle her daim çocuk patiklerine bakar bakar üzülür. Ne yapacağım bilmem ki. Ne yap bilir misin sen oğlum? Bir kedi veya köpek al getir. Menekşe evde hayvanla oynar, çocuğu da unutur. Olur mu be ana? Olur be oğlum. Köpekle uyalanır. Artık patiklere çıkarıp üzülmez öyle. Vallahi bana da şimdi olur gibi geldi be. Ananı dinlesen oğlum. Bir şey bilir de... <laughs>